Fon aldım ama zengin mi oluyorum, batıyor muyum, nereden göreceğim, kar mı ettim, zarar mı? Bu en çok sorulan sorulardan biri. Yatırımınızın durumunu takip etmek en az fonu almak kadar kolay. Bunun için birkaç farklı yolunuz var. En kolayı ve en sık kullanacağınız yer yine Garanti BBVA mobil veya internet şubesi. Uygulamaya girdiğinizde yatırımlar veya varlıkların bölümüne gidin. Orada portföyüm diye bir ekran göreceksiniz. Bu ekranda sahip olduğunuz bütün yatırım fonlarını, kaç adet payınız olduğunu, o anki güncel fiyatını ve en önemlisi kar zarar durumunuzu net bir şekilde görebilirsiniz. Yani o fona yatırdığınız toplam parayı ve o paranın şu an ne kadar olduğunu size gösterir. Bu günlük takip için en pratik yöntem. Ama ben daha detaylı bakmak istiyorum, başka fonlarla kıyaslamak istiyorum derseniz o zaman adresiniz yine tefas.gov.tr adresi. Tefas.gov.tr adresine girerek Türkiye'deki bütün fonların sadece güncel fiyatını değil, geçmiş bir aylık, 6 aylık, 1 yıllık hatta 5 yıllık getirilerini bile görebilirsiniz. Grafiklerini inceleyebilir, en çok kazandıranlar listesine bakabilirsiniz. Garanti BBVA portföyün kendi web sitesinde de fonların fiyat ve getiri bilgileri mevcut. Ancak burada çok önemli bir uyarı yapmak zorundayım. Bunu lütfen aklınızdan çıkarmayın. Bir fonun geçmiş dönemdeki getirisi, yani geçen sene %100 kazandırmış olması, gelecek sene de o kadar kazandıracağının bir garantisi değildir. Geçmiş performans sadece bir fikirdir, bir göstergedir, asla bir garanti değildir. Bu yüzden fonunuzu alıp ara sıra Garanti Cepbank'tan portföyünüze bakarak durumunu kontrol etmeniz yeterli.